Arkadaşlar part kaç bilmiyorum, yani hatırlamıyorum ama e, en son part üçtü galiba. Galiba ya. Ee, evet part üçtü. Part dört. Hayatım sonunda gelebildin. Ay evet geldim. Arkadaşlar bir hatırlatma yapmak istiyorum. En son e, alışveriş dükkanına gitmişlerdi. Alışveriş dükkanında yerleştirmeyi ben kendim yaptım. Yani yer, bu videoda yerleştirmek istemiyorum. Yoksa çok uzun olurdu ve yüz tane vlog çekerdim yani bunlar için. O yüzden onlar için ayrı bir vlog çekmedim. Yani direkt kendim yaptım. O yüzden başlayalım. Hayatım iyi ki de geldin ya. Çocuk beni delirtti. Ne? Ne? İki dakika gidip geldim ya. Aynen. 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 Aynen ya. Bir şu havaya bakar mısın? Aa. Bizim geldiğimizde saat daha sekizdi değil mi benim gittiğimde? Evet hayatım, evet. Aa, ben onu unuttum ya. Pardon. Yarın konserim var, benim erken yatmam lazım. Zaten gece olmak üzere. Hayatım, ben sana izin verdim bugün arkadaşların dışarı gitmene. Ben de bugün Bursaspor'un maçına gidebilir miyim arkadaşlarımla? Hmm. Hmm. Bir bakalım. Ee, hadi ne olur ne olur ben size izin verdim. Tamam gidebilirsin. Oley oley oley. Böyle yaparsan göndermem. Çok özür dilerim ama yani. Çok özür dilerim, özür dilerim. Al sen çocuğu. Yallah bismillah. E sen buraya çağır. Hayır, ben stadyuma gireceğim. Aşkım, emin misin? Burası Paris, orası Türkiye. Ay ben onu unuttum. Tamam, buraya gelecekler. Tamam, ben de çay kahve hazırlayayım işte. Ya hayır be. Ee, oradan şeye gideriz ya. Ada sen de hazırlan gel. Yok be, ben öyle maçlara girmem. Hayır hayır. Burada çocuklar da olacak. Çocuk da gelsin. Aman ya. Yarın da akşam konserimiz olacakmış. Evet evet konserimiz olacak. Ee, ikimizin, benim şarkımın konseri var. Hangisi? E, B G mu? Evet evet o. Ama sen de yardım edersin değil mi? Evet evet sorun yok. Neyse. O zaman ben çağırayım hemen kankilerimi arayayım şuradan telefonla. Dur benim bu telefon benim değil. Nerede benim telefonum arayayım?
Kanka gelin eve, Bursaspor'un maçı var. Dıt dıt. Heh, koydum. Şimdi gelirler. Ah, çalıyor telefon. Dur bakalım. Alo. Alo. E, tamam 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 tamam. E, gelin işte ya. Bir şey olmaz be. Ahmet gel Ahmet. Ahmet sen gelir misin? Keremcim ya gelebilir miyim bilmiyorum. Ben de bir sormam lazım. Ya hadi Ahmet ya. Ayda yılda bir gelmiş de ben de işte ancak izin aldım. Ee, aynen aynen. Boş konuşma. Ay ben izin verdim direkt. Eh, sen yanlış sese bakma. Dıt bay bay. İyi, bir de yalan söyle arkadaşlarına. Ben çok iyi bir kadınım de. Ha? Ya emeğine sağlık da yani çok teşekkürler. Onlar hiçbir izin vermiyor onların kocası. Karısı yani. Hayatım ceviz bilmem ne hazırla ya. Dur ben şunu üst kata bakıcıya bırakayım da şunu sen de gel istersen. Tamam. Şunu üst, üçüncü kattaki odasındaki bakıcıya bırakayım. Baksın şu iki dakika şuna. Ondan sonrası kolay zaten. Kızım bak. Bir şey yapacağız. Biz önemli bir sana hediye yap alacağız, tamam mı? Tamam mı? Tamam anne. Aşkım şuna bakabilir misin? Peki bir tanem. Niye böyle konu? <laughs> Peki efendim. Niye aşkım diyor? Çünkü aşk o yani. Aşko şuna bakabilir misin? Peki aşko. Bunlar burada arkadaş yani hizmetçi değil yani arkadaş bakıcı bakıcı arkadaşlar. Bunlar çünkü bir yıldır burada. Yani bir yıl değil aslında. Ben bu oyunu kurduğuma kadar bunlar arkadaşlar zaten. Neyse. Bırak pang wow wow. <laughs> Eh, kızım yürü git buraya. Şarkı söyleyeceksen söyle, söylemesen söyleme. Senin odan ne bitirebilirsin. Sakın diyeyim. Ablaya haraç kesmiyorsun, tamam mı? Haraç köşem var şuradan zaten. Haraç keseyim ben her gecen. Sen bu deliliği çekeceğin var. Aynen kanka. Neyse. Mia'nın tipi şaka mı? Mia pis pis pis. Hele hele. Hele tipe. Hadi gel gidelim. Mutfağa ceviz bilmem ne hazırlarız. E, sen de karşılarsın kapıda, tamam mı onları? Tam tam karşılarım, sorun yok. Hizmetçim, e, şimdi kocamın arkadaşları geliyor maç izlemeye Bursa'sı. Ben <gasps> de izleyebilir miyim ya? Hayır. Tamam ya.
<laughs> Tamam tamam. Ya izlersin, telefonum var. Of Allah Allah. Deli midir nedir? Gelsene ka. Kapıyı da karşılayacağım. Kapıya gidiyor muyum? Bakın bugün misafirlerimiz var. Ne misafir? Kız mı yoksa erkek mi? Erkek kız geliyor. He anladım. Kız gözlerinizden anladım. Yo erkek arkadaşlarım geliyor. Erkekler geliyor yani. Maç izleyeceğiz, Bursaspor'un maçını. He ilk defa. İlk, ilk yani. İlk bu. Bu bir ilk. Yani geri alıp alırsın. Tamam tamam. Ee, şimdi benim kendi yaptığım kurabiyelerden koyacağım önce. Aşkım birazcık abartmadım mı? Ya da bir tane tabak yeter. Ka Aa, kaç kişi geliyor? Çilekli bisküvi koyuyorum da. Kaç kişi gelecek? Birkaç kişi gelir ama. Ha. Yani üç kişi yeter bence. O zaman üç tane koyalım. Tamam. Bundan hazır. Bardak. Ee, bardaklar. Dur çay demleyeyim. Bir dakika. Şurada çay demleyeyim hemen. Şimdi bu çay pişerken o sırada ben de size makarna pişireyim. Yemek yer misiniz ya? Ona göre koyacağım da. Aa, dur bardak çıkartayım ben onu. Aa, dur bardaklar burada değil. Aşkım şuradan bana bardak getirir misin? Peki efendim. Ay, peki efendim. Peki aşkım. Şunlardan alalım iki tane. Burada iki kişi gelecek, şey yapmayın. Evet tamam. Al aşkım buyur. Teşekkürler. Bir şey değil. Şu benim taze sıktığım meyve suyundan koyalım mı? Ha, peki koyabilirsin, sorun yok yani. Ama istiyorsan yani, çünkü o ailemizin özeli ya, o yüzdendirim. Yok ben koyayım, bir şey olmaz ya. Benim arkadaşlarım da içiyordu ya. Ha tamam. Şimdi bize tepsi lazım. Bir tepsiye koyacak. Koyacağımız için. Hmm. Ben bu eve bir tane tepsi alayım. Şu pastayı kaldırayım, buraya koyayım. Ya bir şey, bu niye burada duruyor? Dolaba koymam lazım değil mi benim bunu? Yani birazcık mantıken yani. Akılsızım ya. Şuraya koyacağım. Ya bak yine benim akılsız kafam gitti oraya. Eh hemen tepsiyi alayım şuradan. Hemen bardaklarımızı koyalım. Ve ortaya da tabağımızı yerleştirelim. Hazırım. Ee, şimdi çay... Aa ben niye çay pişirdim o zaman? Dur. Bunları içsin şu ikisi. Neredesiniz? İçin. Ah vallahi çok güzel meyve suyu, tam enerji getiriyor. Aynen aynen. Şimdi bunlardan çay koyacağız. Vereceğiz. Evet. Hayatım sen de izle ya. Canım sıkılır bizim orada. Senin canın sıkılmaz mı orada? Ya ben e, şey Kızılcık şerbeti var bugün. Ha tamam o zaman sen Kızılcık şerbeti izle.
Ben biz de maç izleriz. Nerede izleyeceğim? Ee, sen üst katta izliyorsun ya her zaman. Ha doğru, pardon. Hadi götürelim. Aynen hadi gel. Yeter bu kadar bence. Yani çok fazla koymamıza çok gerek yok yani. Değil mi? Yani evet, çok fazla koymamıza gerçekten gerek yok. İkinci kata çıkalım. Aa, hemen ikinci kata çıkalım. Ay hemen. Arkadaşlar ikinci kata niye çıktım yatak odasına? Burada şey koyacağım. Ah buyurun. Burada yersiniz, alırsın. Alıp yersiniz, tamam mı buradan? Ya ya ben şuraya bir tane sehpa koyacağım artık, bıktım. Şu kuşu şuradan bir çekebilir miyiz artık ya? Kuş burada öldü öldü ya. Bir götüremedik bunu hiçbir yere. Dur dur dur. Burada dursun. Arkadaşlar part beşe gelin.